Geliyor.
Go.
Dabbe'yi nasıl anlatıyor?
Bir kelime ama Aquaman değildir diyorum. Bir kelime. Yerli. Ağlıyor. Hüzünlü. Korkmuş. Çocuk. Korkmuş. Birincisi. Bir kelime ya da. Yabancı. Güzel. Uçmak, süzülmek. Gökler. Gök. Göklerde kartal gibiydi. <laughs> Gök. <laughs> Nereye gidiyorsun abi? Abi dur, daha oyun bitmedi.
Tahmin edeceğim şeyi yapma, tahmin edeceğim. Benim tahmin ettiğim şey burada neydi biliyor musun? Buradan atlayacak ama uçuyormuş gibi atlayacaktı. <laughs>
Ha, altına yapmış. Yok. Ne bu ya?
Ya benim 22 olması lazım. Musa Karaca 18. ay. Onu Twitch'e mail at bu arada. Düzeliyor, bazı kişilerin yiyor. Benim Tuğkan abi de yemişlerdi.
Bayrak. Ay. Ay'a gitmiş bunlar. Astronot. Interstellar.
İki kelime. Yerli. Birinci kelime. <laughs> Peri. Alaaddin. Düşüren adam. Asılıyor, bir şey çekiyor, tırmanıyor. Asılıyor. Çek. As. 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 Tamam. Böldün yarıya as mamak. Asma. Asmamak.
Kapak.
Onu nasıl anlamadı Beskok ya? Oğlum direkt şunu yaptığı an anlaması lazımdı ya.
Rozet ne bu? Ha, rengi mi? Mavi.
Ha bak şundan direkt anlaması lazımdı Braveheart ya.
Neydi o filmin adı ya?
Bu arada sessiz sinema fikri güzel değil miydi? Ben kameraya bakacağım artık. Sessiz sinema fikri güzel değil miydi? Bence var ya tam akmalık yani. Gayet zevkli olur.
Tuğkan abinin en çok sevdiği film. Neydi? <chuckles>
Burada amına koyayım. Kalp yapıyor gibi ama böyle sanki meme avuçluyor.
<laughs> Braveheart.
<laughs>
Oh be. Oh.
Tugay abi o hiç kalp gibi olmadı ama neyse.
<laughs> Ne bileyim lan işte. Bir
Avuçtan
küçük bir meme sıkmış olabilirim ya.
Korkmuş. Ne bu?
O Dabbe çok iyiydi ya. Bunu bak, bunu ne yapacağız biliyor musun? Yüz yüze buluşacağız. Baya filmi mesela ekrana yazacağız biz. Aramızda anlatmaya çalışacağız. Öyle güzel ayarlayacağız ama kamerayı. Tak tak bir koyacağız, çok güzel olur.
Jumpscare mi yedim ben az önce, ne oldu? Dua akıyor.
Dabbe falan mı ya?
Truva. Aşil. Aşil.
O Peaky Blinders de değildi bu arada. Tom Hardy'nin başka bir filmindeki şey değil mi bu sahne ya? Bu arkasından atıyor. Tom Hardy mi yapıyordu?
Ne yaptı amına koyayım bu? Sigara atıyor.
Legend değil mi?
Sigara içiyor. Sigara fırlatmak. Fırlattı. Fırlatmak.
Salak o onda mı oluyordu lan? Onda olmuyordu öyle bir şey. <laughs> Evet oğlum, onda olmuyordu. Legend'de oluyordu ya.
Ya bu arada
Onda da oluyordu gerçi.
Dizi mi film mi acaba?
Dur, olabilir. Sex Education desek harbi nasıl anlatırsın lan? İki şöyle yaparsın.
Anlat.
<laughs> Sex Education desek harbi nasıl anlatırsın lan? İki şöyle yaparsın.
Anlat. Ben hayatımda böyle bir şey izlemedim.
Yaparsın oğlum bak. Bir, seks diyeceksin, iki o hareketi yapacaksın, tamam mı? Birinci kelime cepte, oradan seksi anlar. İkinci kelime diyeceksin. Ondan sonra işte iki hareket yaptım, her türlü anlatırsın.
Ne bu? Söyleyin artık.
Bak hepimize bak, hepimizin kamerasına bak şimdi, hepimiz aynısını yapacağız bak.
Pes ettim. <laughs> Ne bu? Ne bu? Ne bu? Bende yok aga, benim repertuarımda böyle bir şey yok. Ne bu?
Bak bu çok iyiydi. <laughs> Güzeldi ya, bunun harbi tam halini bir ara yaparız. Keyifli olur yani. Ananı sikeyim harbi.